Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Mısır'ın Şarm El Şeyh şehrinde düzenlenen Şarm El Şeyh Barış Zirvesi'ne katılmasının ardından yurda dönüşte uçakta gazetecilere açıklamalarda bulundu, soruları yanıtladı. Mısır'ın ev sahipliğinde Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'ın daveti üzerine barış için Şarm El Şeyh zirvesine katılarak Mısır'a yaptığı ziyareti tamamladığını anımsatan Erdoğan, zirvenin Orta Doğu'da barışa giden yolda yeni bir dönüm noktası olmasını diledi. Hamas'la İsrail hükümeti arasındaki dolaylı görüşmelerin Gazze'de ateşkesle sonuçlanmasından duyduğu memnuniyeti daha önce de dile getirdiğini hatırlatan Cumhurbaşkanı Erdoğan, müzakere sürecine olan katkılarımız Sayın Trump dahil birçok devlet başkanı tarafından da ifade edildi. Kendisi bu süreçte Mısır, Katar ve ülkemizin oynadığı rolün kayda geçirilmesi için bir bildiri imzalamayı önerdi. Varılan mütabakatın harfiyen uygulanması, bu süreçte Amerika'nın İsrail hükümeti üzerindeki etkisini sürdürmesi çok önemli ifadelerini kullandı. Gazze'deki görev gücünde Mehmetçik yer alacak mı sorusu üzerine Erdoğan, inşa ve ihya süreçlerinin önemine dikkat çekerek Körfez ülkeleri, Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa dahil birçok ülkenin desteklerinin istendiğini belirtti. İkili görüşmelerde olumlu izlenimler aldığını ifade eden Cumhurbaşkanı, sürecin Dışişleri, Milli Savunma ve MİT yetkilileriyle birlikte yürütüleceğini, kendisinin de liderlerle temaslarını sürdüreceğini söyledi.